Selamlar gençler. Bugün bir değişiklik yapayım dedim. Skyblock değil de Bedwars oynayacağım. Aha, parkur. Gerçekten mi ya? Hadi aslanım. Koçum benim. Ne verdi lan elime? Ya oğlum. Ne diyor bu? Son kontrol noktasına dön. Ha, bu ne? Baştan başla. Bir şey diyeyim mi? Ben bu parkuru yaparım ha. Hop. Var ya, yapıyordum az daha ha. Ne bu? Yatak mı kuracağız lan? Bedwars'a mı? Ha. Doğru. Biz Bedwars oynuyoruz. <laughs> Hop, bir saniye. Şimdi ayıktım muhabbeti. Yatağı koruyacağız hocam. Bak şurada da birisi var. Tek tek elemeye gidiyor herhalde. Şimdi ben öncelikle şuradan 7 altına bu demir kılıcı alayım. Şu bloktan alalım da en azından yatağı bir yalandan kapatak. Anasını satayım, bari üstünü kapatsaydım. Bizdeki bu yer sadece herhalde şey veriyor. Oo. Ben turuncuyum. Yeşil kaldı, <laughs> mor kaldı ve sarı kaldı. Daha iki kişi elenmiş zaten. Bak şimdi bak. Şu kimin? Orada bir yatak yok zaten sanırım. Mavi elenmiş. He, bak şimdi. Ben gideyim bir oraya bir suikast düzenleyeyim bakayım. Beni görmedi şu an. Bir şey diyeyim mi? O adam şu an yukarıya doğru çıkıyor. Ben arkadan direkt bunun yatağını kırarım. Vallahi hala beni görmüyor. Bak hadi hadi hadi. Allah, vallahi kırdım. Vallahi kırdım kardeşim. Galiba benim yatağı da kırdılar. Yok yok, benim yatak sağlamda. Şu ben bana geliş yolu kapatayım. Bak şimdi bak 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 bak. Ben iyice kendimi Skyblock'a kaptırdım herhalde ya. Adayı genişletiyorum. Şimdi hocam biz sora kaldık mı? Yatak olarak evet, yeşille birebir kaldık. Ama sarının da adamı yaşıyor. Morun da adamı yaşıyor. Herkesin adamı yaşıyor anasını satayım. Base'e bir türlü gitmek lazım ileriye doğru. Onu da nasıl hallederiz? Şöyle gelelim abicim.
Kardeşim ver şuradan bana biraz ya. Ver ya. Elini korkak alıştırıyorsun ya. Allah Allah. Bir dakika ama. Şu en sert blok neydi? En azından gelirken bir zamanımız olsun yani. Bu zümrüt istiyor. En taşı o kolay kırılır lan. Oğlum ne kadar çok istiyorsun sen ya. Ver şunu be kardeşim ya. En taşı neymiş Allah Allah. Bana gelen giden var mı? Yok. Kır baba şuraya. Oğlum yukarıdan geliyorlarmış lan gerçi. Aha. Bak bir tek benim yatak kaldı bak. Görüyor musun kardeşim? Ya işte var ya. Birazdan benim de içimden geçecekler. Aha masadan tek tek eksiliyor dostlar. Şu an 3 kişiyiz ve bir tek benim yatağım aktif. Şimdi arkadaşlar bakın. Nerede bu bizim end taşı? Bak şimdi bak. Geldim bunu buraya koydum moruk. Bak bunları böyle dizdin değil mi? Şak. Sonra gelirsin. Buna böyle bir ipnelik yaparsın. Gelen giden var mı diye bakıyorum da. Oğlum turkuazda ben kaldım lan bir tek. Yalnız adam bana doğru ulaşamazsa bile acayip epik olur yani hiç. Ya ama cidden mi ya? Ben 5 saattir uğraşıyorum ya. <laughs> Gerçekten mi ya? Yatağın kırıldı. Nereden geldi o zıbıdık? Oğlum. Aa! Benim sadece yatağım kırılmıştı. Bir saniye kral. Ulan doğru ya. Neyse neyse, ilk elin günahı olmaz kardeşim yani. Böyle böyle kazanmayı öğreneceğiz sonuç olarak. Ben de bu esnada şu parkuru bitireyim. Bak şimdi bak. Çıkamıyorum. Ha. Tam şu ucundan ulan. Nereden atlayacağız lan? Oğlum her tarafın üstünü kapatmışsın. Nereden atlayacağız? Oh! Anam. Hop. Şimdi ben buradan sektirip buraya mı geçeceğim hocam? Onun bende bir pek bir mümkünat. Ulan var ya az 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 böyle gıdım yaklaşsam.
Abi. Allah Allah. Hayır bir saniye dur ya kardeşim ben. Neyse neyse geldik gene aynı yerdeyiz. Bu sefer pusmak yok kardeşim. Bu sefer dibine kadar saldıracağım. Böyle dibine var ya. Emcükleteceğim burayı var ya. Aha. La, ama şerefsizlik yapma işte. Adi herif. Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Bu ne biçim vuruş? Bence o adamda bir bokluk vardı yani. Çünkü o kadar hızlı hasar yemem bana saçma geldi. Evet, eski toprak. Selamlar tekrardan. Bu sefer ananın bu sefer içinden geçeceğim kardeşim. Hiç merak Allah Allah. Aynen kardeşim, şöyle bir sakincine. Oğlum bak, oyunda hile yoksa o adam nasıl çıkabildi oraya? Gerçekten nasıl uçabiliyor bak. Evet, daha deminki elden şunu anladık. Hocam şunu bir üstünü kapatalım. Oğlum para yok lan. Money. Money. Senin gibi shader'ın var ya. Sabah uyanırsın böyle yani güneş böyle camdan çarpar ya suratına. Hiçbir şey görmezsin. Anlık öyle hissettim yemin ediyorum. Oo yalnız bayağı kalabalık başlıyormuşuz ha. 2, 4, 6, 8 kişi başlıyormuş. Şimdi hocam ben şuradan bir ekipman alayım. Amca sen bana 7 altına bunu ver. Ana bizim rengimiz pembeymiş. <laughs> Bak sakince kimseye bulaşmadan ben ortaya gitmek istiyorum abicim. Ya orada ne varmış bir de biz görelim. Yalnız sarı böyle sağdan sağdan bir kaptırdı ama. Geldik hocam. Şöyle devam edelim. Bir de sesi de öyle yapmışlar ki adamın böyle içi titriyor <laughs> nasıl satayım. Oğlum insan oraya bak, insan şuraya blok koyar. Ben nereden bileyim orada şey olduğunu. Kardeşim bak şimdi bak. Buradan biz zümrüte çökeriz, tamam mı? O dakikada bir tane veriyormuş hocam, ben onu bekliyorum. Şuradan benim pembeye koşalım abi.
Şak 4 zümrüt. Bak bak ya oğlum, biz var ya çözeceğiz oğlum bu işi. Lan oğlum bak kardeşim bak. Yapma be. <laughs> Oğlum yapma ya. Yapma. Çıldıracağım şimdi amına koyayım ya. <laughs> Ya 5 saattir uğraşıyorum ben ortaya gideceğim geleceğim diye ya. Kardeşim bu sefer idmanlıyız yani. Öyleli böyleli değil. Yani has oynayacağız. Yani ilk iki el, 3 el miydi? Neyse. Onlar böyle şeydi yani. Bakalım neymiş oyun neymiş. Onu öğrendik yani. Ananın ne yaparsın? 12 demir. Tamam, hatırladık hatırladık. Ver abicim. Az daha ver abicim. Teşekkürler. Bir saniye. Abicim biz şuradan bir totomuzu koyduğumuz yere bir sağlama halalım. Halalım. Tamam. <laughs> Bu da bayağı sağlam ya. Adam kazmayla gelse direkt içinden geçer. Turkuaz elendi. Biri bana gelmiş hocam. Bak görüyorsun değil mi? Bana Shader'dan bunun. Oğlum. Baksana mesafe yok ipnede ya. Gene aynı yere geldik. Gene aynı yere geldik. Anan. Ama bence o eleman net hile yani. Yani hile vardır bu serverda diye düşünüyorum. Çünkü abi bakıyorsun adama. Sen de vuruyorsun, o da vuruyor. Ama o adam yani normal vurmuyor abi. Yaklaştırmadan vuruyor. Bak gene aynı harita. Kardeşim bu sefer kazanacağız. Belki de yanlış taktiği mi uyguluyorum? Ne yapıyorum bilmiyorum ki. Ulan yavşak. Amına koydum. Ya. <laughs> Evet, bir hile dönüyormuş. Böyle hileyle oynanmaz ki abicim bu ya. Geldi gene bak geldi. Ya siktir git. Ya gerçekten git be kardeşim ya. Samimi söylüyorum, iki yatak kuracağız şurada. İçimizden geçtiniz ya. Nereye atladı o ipne? Gelecek birazdan dibimden çıkacak anasını satayım. Ha, yok yerindeymiş. Bak şimdi bak geliyor. Bak. Ya eleman yılmamış geliyor geri <laughs> ya. Gerçekten geri geliyor. Kardeşim ver bana şuradan hemen bir tane. Benim yatak ne oldu? 10 numara duruyor.
Halledeceğiz, halledeceğiz. Ya bu çocuk hile değil gibi. Bununla kapışılır. Şöyle bari üstünü biraz kapatalım da. <laughs> Kardeşim hoş geldin ya. Vallahi ben de tam seni arıyordum. Şekle bak. Lan git. Ağzına sıçayım senin ya. <laughs> Ya of. Birinciliği garantileyebiliriz belki ya. Belki olur yani. Allah balını aldı. O ne lan? O ne demek oluyor lan? Gel kanka gel. Artık videonun sonuna geldim. Ya var ya normalde girmeyecektim. Ama madem açılmış. Bak şimdi bak. Bir etrafı tanıyalım önce be abicim. Nereye daldı lan bu? Ama hemen götümün dibinde. Bak. O iptal mesela bak. Şak. Gördün mü? Adam hiç acımadı bile. <laughs> Salak herif. Normalde yatağı kapatmayacaktım da yalandan şöyle bir şeyler yapalım artık. Onların sikim bayağı ısrarlı ha. <sighs> Can sağlığı dileyelim artık ya. Başka zaman, başka yerlerde falan. <laughs> Yıkılmışım değil mi? İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.